Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin 2024 yılı gelir gider bütçesi Serdar İzol Başkanlığında meclis üyeleri ve daire başkanlarının katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi.
Görüşeceğimiz Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli Genel Sekreter Vekili ve bürokratlarımıza da hepsine hoş geldin diyor. Yeterli çoğunluk sağlandığında oturumu açıyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2024 mali yılı bütçesinin 13 milyar 100 milyon TL tutarında gider ve 13 milyar 100 milyon TL tutarında gelirden oluştuğu, gider bütçesinde yer alan ödenekler ile gelir bütçesinde tahmin edilen gelirler arasında bütçe açığı
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından Büyükşehir Belediyesi'nin 13 milyar 100 milyon TL gelir, 13 milyar 100 milyon TL gider meclis üyelerinin oluruna sunuldu.
Komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür.
Büyükşehir Belediyesi 86 milyon temsile harcamayı öngörüyor. 86 milyon ne demek, şunu söyleyeyim. Bir Bozova Belediyesi'nin, bir Hilvan Belediyesi'nin bütün harcamalarının yarısı demek. Bol keseden dağıtıyoruz. Kemer sıkma politikası belediye başkanlarını kapsamıyor sanırım. Bütün memurunuz, işçinizin verilen maaşın ortalaması 7 bin çıkıyor. 7 bin şu an asgari ücretin altında arkadaşlar. Belediye asgari ücretin altında mı çalıştırıyor bu vatandaşları? Bu işçilerini asgari ücretin altında mı çalıştırıyor? Çalıştırmıyorsa eğer bu ciddiyetsizlik nedir? Bu rakamların herhangi bir o zaman kabul edilebilir yanı yok. Bu performans programındaki işçi sayısının kabul edilebilir bir yanı yok.
Ciddiyetsizlik cümlesini kabul etmiyoruz. Yani ciddiyetsizliğin cümlesi buraya yakışmadı.
Hakikaten ben dün, evvel gün birçok meclis toplantımızda Ruken Hanım'ın kullandığı üslubun bu meclisin saygınlığına uygun olmadığını siz divan başkanlarımıza, divanımıza belirttim. Meclis üyelerimizin takdirine sundum. Bu bütçe rezalet, bu bütçe ciddiyetsiz, bu bütçe bilmem ne. Bunlar bütçeyi hazırlayan arkadaşlarımıza, bu yüce meclisimize bence hiç yakışmayan ve yapılan yakıştırmalardır. Bunları ben